Emelce Lezzetli Anlar Mutfağı'ndan herkese merhabalar. Bugün tazeliğini uzun süre koruyan kütür kütür bir turşu hazırlayacağız. Bu turşu tarifi yazı damgasını vuracak. Gerçekten çok kolay, çok lezzetli bir turşu tarifi sizlerle olacak. Her zaman olduğu gibi malzeme listesini açıklama kısmına yazıyorum. Buradan fotoğrafını çekin, kaydedin ve bu turşu tarifini mutlaka deneyin isterim. Hem acur turşusu yapacağız hem salatalık turşusu yapacağız bugün. Gördüğünüz gibi acurlarımı güzelce yıkadım. Hepsini bu boyutlarda gördüğünüz gibi doğradım. Salatalıklarımı ve acurlarımı görüyorsunuz. Biraz da birkaç süs biber atacağım. Acılı olmasını gerçekten ben çok seviyorum turşularda. İsterseniz siz ilave etmeyebilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize, damak zevkinize göre tercih edebileceğiniz bir durum. Burada bir solüsyonumuzu hazırlayacağız. Hemen sirkeli suyumuzu hazırlayacağız. 1,5 su bardağı. Burada sirkemiz var. Üzüm sirkesi ya da elma sirkesi hiç fark etmez. Burada 3 yemek kaşığına yakın kaya tuzu kullanıyoruz. Yani 2,5-3 yemek kaşığı, tam tepeleme doldurmayın lütfen. Güzelce karıştırın, erisin. 4-5 tane limon tuzu kullanıyoruz. Bakın hemen rengi değişti. 2 tatlı kaşığı da görüyorsunuz şeker ilave ediyoruz turşumuzun içerisine. Tazeliğini, diriliğini koruyacak güzel bir turşu tarifi hazırlıyoruz. Turşunun şu anda solüsyonunu, sosunu hazırlıyoruz. Daha kaya tuzum ve limon tuzum erimemiş. Biraz daha karıştıracağım hemen. İçerisine 5 su bardağı sıcak su ilave ediyoruz. Bakın normal su değil, 5 su bardağı kettle'da kaynattığımız sıcak suyu ilave ediyoruz. Hemen kenara aldım. Burada 3 baş sarımsak doğradım. Hemen şöyle karışık bir şekilde kavanozlarımın içerisine yerleştireceğim. Kavanozlarınızı arada sallayın ki böyle içerisinde boşluklar kalmasın. Hemen acurlarımız, salatalıklarımız ve diğer malzemelerimiz, sarımsak ve biberlerimiz iyice kavanozlarımıza yerleşmiş olsun. Bu turşuların acılığına gerçekten ben bayılıyorum. Turşumuz hemen 5 gün sonra hazır olacak. İsterseniz 5 gün sonra tüketin, isterseniz de kışa saklayın. Gerçekten tazeliğini hiçbir şekilde kaybetmiyor. Çok lezzetli, güzel turşular olacak. Hemen karışımımızdan yavaş yavaş ağzına gelecek kadar tam kavanozumuzu dolduracak şekilde dolduruyoruz.
Hemen bir kavanozumu ben hazırladım. Diğer kavanozlarımı da hazırlayacağım. İkinci kavanozumuzu da hazırlıyorum. Güzelce bunları da ağzına kadar kavanozumu doldurduktan sonra yine suyumuzdan, karışımımızdan ağzına kadar dolacak şekilde ilave ediyoruz. Güzelce sıkıca kapağını kapatacağız ama yaptığım hareketi görmenizi istiyorum. Bakın iki geri tık tık o sesi duyacaksınız. Bir ileri. Sıkıca kapağını kapatın. Hava almadığı sürece, ağzını açıp uzun süre bekletmediğiniz sürece turşularınız gerçekten tazeliğini koruyacak muhteşem bir lezzet haline alacaklar. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen yorum, görüş ve önerilerinizi bizimle paylaşmayı unutmayınız. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen aboneliğinizi bekliyor olacağım. Yandaki zil butonu evlerinize, mutfaklarınıza yepyeni pratik tariflerle konuk olmamı sağlayacaktır. Paylaş butonuyla sizlerle paylaşmış olduğum, hazırlamış olduğum bu pratik tarifleri birçok kişiye ulaştırabilirsiniz. Yepyeni pratik tariflerde Emelce Lezzetli Anlar Mutfağı'nda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıklı kalın.